Sivil toplum sektörü çatısı altında farklı alanlarda birçok hibe programı yürütüyoruz. Bu programlarla sivil toplum kuruluşlarımızın kapasitesini güçlendirmek, kamu ve özel sektörle işbirliklerini ve Avrupa Birliği ülkelerindeki S T K'larla diyaloglarını geliştirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar farklı alanlarda çalışan birçok S T K, kırk iki milyon avro fon kaynağıyla birbirlerini tanımak ve karşılıklı öğrenme sağlamak amacıyla ilham veren üç yüz elli proje hayata geçirdi. dört virgül üç milyon avro fon kaynağıyla dört farklı şehirde on projeyle deneyimli S T K'larımız kapasitelerini güçlendirdi. Kamu ve özel sektör, S T K'larla ortaklıklar ve ağlar oluşturdu. Desteklerin Anadolu'ya yayılmasını sağlayan hibe programı iki virgül bir milyon avro hibe desteğiyle on beş farklı şehirde otuz sekiz projeyle yerelde S T K'larımızın kurumsal kapasitelerini güçlendirdi. Sivil Toplum Destek Programı'nın ikinci döneminde S T K'ların kapasitelerini geliştirmelerine yönelik yirmi dokuz proje dört milyon avro ile desteklendi. Yerelde hak temelli çalışmalar yürüten kırk iki S T K'nın varlıklarını sürdürebilmeleri, temel amaçlarını yerine getirebilmeleri ve güçlenmeleri için olanak sağlandı. üç milyon avro hibe desteğiyle kırk sekiz ülkede elli sekiz kültür merkezinde Türk kültürünü farklı coğrafyalarda tanıttık. Dünya halkları arasında dille, sanatla ve kültürel etkileşimle yeni köprüler kurduk. Yürüttüğümüz tüm bu programlarla Türkiye'de daha güçlü bir sivil toplumun var olmasını sağladık. Avrupa Birliği ülkelerindeki S T K'larla ortak bir gelecek inşa etmek için çalışmaya devam ediyoruz. Bu ortak geleceğe, Avrupa Birliği ile ortak yürüttüğümüz projelerle yürüyor, değerlerimizi yarına taşıyoruz. Çünkü değerlerimiz ortak, geleceğimiz ortak.